Videomuzun konusu Serdar Kütahya'yı öldürme, e, susturma, kesme yöntemi, cezalandırma yöntemi. Şimdi bu yöntem ne? Bunu e, e, detaylıca anlatacağım. Şimdi e, anlamanızı istediğim konu e, Serdar e, Kütahya Yargıtay Cumhuriyet Savcısı. Şimdi elinde benim e, şikayet ettiğim davama baktığı dilekçe var. Ancak e, rahatsız olan zihniyet şöyle yapıyor. Olayın öznesini anlatıyorum, beni iyi dinleyin. Diyor ki Serdar Bey biz zina yapacağız. Hitap ederken öyle diyor. Bey diyor. Bilal olsun, Veysel olsun, diğerler olsun, Seda'ya, Özlem'e e, daha önce çağrı yaptığı gibi. Diyor ki bak zinadan ötürü soruşturma başlatırsan seni kesimhane alır keserim, una çeviririm, ateşe atarım. Nasıl yapacağım bunu? Bana bilgileri de Batı şeytan verdi. Çıksın yalanlasın. Senin başkasından çocuğun var. Sana onun üzerinden saldırırım. Madem varsa niye duruyorsun? He şimdi hedefine gitmek için onu durduruyor. Susturuyor. Sonra alacağım işini bitireceğim. Bir bakıyorsun ki bir, iki, üç. E, şimdi Serdar Bey de diyorsun Van depremi ve diğerleri sorumluluk. Ben onlara hiç girmiyorum. Bak e, kesimhanede de Bilal nöbet tutuyor. Yani beni kesmek için, onu kesmek için. Bilal her ilişkiye girdikten sonra yüzlerce kez yapmış. Betül alıyordu getiriyordu. Betül diyordu ki e, korkma diyordu anasına diğerlerine. E, Serdar Kütahya'nın çocuğu var diyor. E, onun üzerinden daha çok saldırırız diyor. Kesimhanede de nöbet tutuyor. E, bana da soruyorlar diyorlar şöyle nasıl böyle. Ya bunun olay bu kadar basit ya. Şeytan oyundur ya.